Batuhan mı Hikmet mi abla?
Ya ben Batuhan olmasını isterim. O bir kere kaçırdı şampiyonluğu.
Evet.
E, bunu da yakalaması lazım. Büyük bir haksızlık yaşadı son şeyde. O yüzden ben onun adaleten onun olmasını istiyorum. O hak etti yani.
Hak etti.
Hak etti ya, herkes oldu ya, bayanlar bile oldu, o olamadı.
Hikmet- Almeda gitti.
E gitsin, yarışsaymış da gitmeseymiş.
Gitmeseydi.
Güçlü olan kadar orası güç yarışması.
Evet.
Orası babasının ayrını mı tutuyorlar? Kim yarışıyorsa, kim güçlüyse o kalacak. Orada öyle şey yok.
Güç, Batuhan güçlü müdür?
Gü- e, güçsüz olsaydı durur muydu orada? Yani güçlü olmuş ki yarışmış ki durmuş.
O kupayı da alır diyorsun.
Alır, hak ederse alır, hak eden alır, hak etmeyen almaz.
Batuhan Karacakaya mı Hikmet Tuğsuz mu?
Batuhan üçkağıtçı, sahtekar. Arkadaşına yanlış yaptı. Onu iskalifiye etti. Kendisi kazanmak için.
Kimi diskalifiye etti?
Çok oynayan bir çocuk var diye böyle.
Evet.
Onu onu attırdı. Şampiyonluğu kendisi kazanması için yaptı.
Kazanır mı?
Kazanamaz. Hilekar. Kimse ona vermez.
Vermez mi?
Bütün millet onu lanetliyor. Niye öyle oldu biliyor musun? Acun'un Acun'u devamlı sıkıştırıyorlar anası babası. Acun korkuyor onlardan. Gene geçen sene de öyle bir numara yaptı. Zorla kazanmak istediler ama olmadı gene.
Olmadı. Yine olmayacak diyorsun.
Olmadı. Geri olmaz ha, vermez.
O yüzden Hikmet'i tutuyorsun.
Kim?
Hikmet'i tut.
Hikmet tabii ya.
Teşekkür ederim.
Hikmet kalite adam abi.
Sağ ol. Lan Batuhan Karacakaya mı Hikmet Tuğsuz mu?
Batuhan.
Neden Batuhan?
Niye be?
Kim abla? Hikmet diyor. Ablam Hikmet dedi.
Ya ben şimdi Poyraz çıkandan beri hiç seyretmiyorum.
Evet. Poyraz'a kim oyun oynadı?
Hak, kim oyun oynadı?
Kim oynadı ablam?
Hepsi kendi takımında.
Evet. Diyorlar ki Ba- Volkan'la Batuhan bir oldu.
Hepsi.
Kumpas kurdu diyorlar.
Evet söylüyor da kendisi de söylüyor çocuk.
Evet. E sen de Batuhan'ı seviyorum diyorsun ablam.
Ya, ya Hikmet mi o mu deyince öyle dedim yani.
Evet.
E, bence Batuhan ama e, öbürünü sorarsan Poyraz.
Batuhan. Poyraz. Peki şu an Batuhan ama. Hikmet arasında.
Şimdi Batuhan'ı da sevmiyorum artık.
Sevmiyorsun.
Aa, herkes düştü şey derdine ki ben mi alacağım sen mi alacaksın?
Hikmet'le ba- Batuhan arasında.
Ben mi?
Almeda'yı da elediler abla.
Evet Almeda'yı da elediler.
Onu kim eledi?
Seyretmiyoruz ki, Almeda'yı da onlar eledi. İlk önce Almeda gitsin bize yer kalsın. E, şimdi de şeyi istiyorlar yollamak. Ya Ayşe, Batuhan.
Evet.
E, hepsi istiyor ki biz ben alayım diyor. Ben yiyeyim parayı.
Batuhan Karacakaya mı Hikmet Tuğsuz mu?
Hikmet. Hikmet biraz daha sakin. Yani mesela takımı toparlayan oldu. Ben hatırladım onu. Ama e, Batuhan daha önceki seferde de hep şımarık çocuk. Çok şımarıktı. Yani Batuhan kendini artık arkasını sağlam mı görüyor, neden görüyorsa çok şımarıktı. Yani o kazanmasın.
Kazanmasın.
Bin tane oyun varsa bir tane vermem.
Teşekkür.
Çevreme de onu söyleyeceğim abi.
Batuhan mı Hikmet mi abla?
Batuhan.
Neden?
E, çok seviyoruz.
Evet.
<laughs> Sevdiğimiz için.
Yeterli mi?
Yeterli.
Şampiyon kim olur?
Şampiyon Hikmet olur bence.
Olur mu?
Olur olur.
Neden olur?
Ne bileyim, çok iyi yarışıyor. Çok şey yani.
Ama benim favorim Batuhan diyorsun.
Benim favorim Batuhan, seviyorum ama Hikmet'in olacağı da belli.
Batuhan mı Hikmet mi diye soruyoruz abi.
Batuhan.
Neden Batuhan?
E, performansı güzel.
İyi.
Evet.
Şampiyon olur mu abi?
E, inşallah olur.
Araları bozuk biraz Hikmet'le ama.
Düzeltirler be.
Düzeltirler.
Düzeltirler.
Düzeltmezlerse onların problemi.
Düzeltmezlerse ondan problem.
<laughs>
<laughs> Bizim yapacağımız bir şey yok.
Sağ olun. Batuhan mı Hikmet mi?
Batuhan.
Neden Batuhan?
Karizmatik çocuk.
Evet.
İyi, fit yani şey e, sportif.
Yarışıyor. Evet, sportif.
Evet.
Beğeniyoruz da.
Beğeniyoruz.
Şampiyon olur mu?
Olur.
Batuhan Karacakaya mı Hikmet Tuğsuz mu?
Batuhan Karaca.
Neden?
Bilmem, bana daha yakın geliyor, daha dürüst geliyor.
Evet. Hikmet?
Yok.
Dürüst gelmiyor mu?
Yani daha içten pazarlıklı gibiler.
Gibiler.
Bu yani mesela son o şeyin adını unuttum şu anda, o çantayı vermeme olayı falan.
Evet.
Bilmiyorum bir şey, he, bizde de bir şey oldu.
Almeda.
Bir, yani Acun da o gün açıkladı. İnsanlarda bir güven kırıcı oldu.
Almeda haksız yere mi elendi?
Haksız. Ya hayır hayır haklı yani Acun'un onu elemesi.
Acun elemesi Neden?
Ha tabii haklı. Sonra, e, yaptığı yani odaya girip yok duşa gireceğim onu bunu bayağı bir çelişkili konuşmaları.
Vurması falan.
E tabii yani güvenlikten bayan güvenliğin gelmesi erkek güvenlik de değil. Kapıyı kapaması, direkt banyoya girmesi hep bunlar şaibeli.
Kumpas var diyorlar. Ayşe ile Batuhan biraz kumpas yaptı diyorlar ama.
E ona bakarsan o üçünün de doğru bir şekilde üçünün birlik olarak yapıldığını söylüyor.
Evet.
Arkadaşların da haberi olduğunu, hiç kötü art niyet ol, evet, art niyet olmadığını söylüyorlar.
Ama diğeri vurdu. Evet.
Vallahi bilmiyoruz işte, biz de seyrediyoruz.
Sağ olun. Batuhan Karacakaya mı Hikmet Tuğsuz mu?
Hikmet.
Neden Hikmet?
Daha savaşçı geliyor bana.
Batuhan savaşçı değil mi?
Yok, Hikmet daha savaşçı.
Genelde aralarında savaşıyorlar. Her kazanan birbirine laf atıyor ama.
Bence Hikmet daha doğrudur ama bence Hikmet.
Hikmet mi?
Aynen bence.
Sağ olsun. Ki Batuhan mı Hikmet mi?
Hikmet daha iyi bence.
Neden daha iyi?
Vallahi daha başarılı. E, Eskiden de e, gelmişti zaten Survivor'a.
Batuhan da eskiden de geldi.
Geldi ama o daha iyi gibi geliyor bana.
Aralarında devamlı tartışma oluyor ama.
Olsun. Arada tartışma o güncellendiriyor. Daha iyi olayı seyrettiriyor.
Kim haklı genelde?
Vallahi devamlı seyredemiyorum ama kimin haklı olduğunu bilmiyorum. Şey yapamıyorum yani. İkisi de aynı seviyede.
Batuhan Karacakaya mı Hikmet Tuğsuz mu?
Hikmet Tosun.
Neden Hikmet?
Seviyoruz, takip ediyoruz.
Evet.
İzliyoruz devamlı.
Yeterli mi sevmeniz?
Ya tabii ki de niye destek veriyoruz sonuçta.
Evet. Peki Almeida elendi biliyorsunuz.
Evet.
Hak etti mi?
Onların kararı yani, yapacak bir şey yok.
Verdilerse doğrudur.
Tabii ki evet.
Şampiyon kim olur?
Hak eden kazansın.
Batuhan'la Hikmet arasında da bir problem çıkıyor devamlı.
Ee, Onlar onların arasında, bizi bizi ilgilendirmiyor.
İyi anlaşıyorlar mı? Batuhan'la Hikmet iyi anlaşıyor mu?
Onların arasında.
Onların arasında.
<laughs> Aynen.
Ben izlerim diyorum.
Aynen öyle.
Sağ olsun. Peki Batuhan Karacakaya mı Hikmet Tuğsuz mu?
Hikmet.
Neden Hikmet abi?
Ben onu seviyorum.
Evet.
Evet, onu seviyorum.
O yüzden o diyorum.
O yüzden o diyor.
Batuhan'ı sevmiyor muyuz abi?
Onu da seviyorum ama öbürü daha arabası.
Evet. Daha basın.
<laughs> Hoşuma gittiği için ya.
Niye abi?
<laughs> He.
O yüzden dolayı. Şampiyon kim oldu?
Yani zaten burada misafirim. Kırıkkale'den geldim. Misafirim burada. Dolanıyorum bakalım.
Teşekkür ederim. Batuhan mı Hikmet mi?
Sanırım Batuhan'ı tutuyorlar. Ben izlemiyorum, yok.
Siz? Kim tutuyor Batuhan?
Annemler çok düşkün, hiç kaçırmıyorlar.
Batuhan'ı mı izliyorlar?
Genelde.
Onlar adına Batuhan'a yazıyor mu o zaman? Neyini seviyorlar Batuhan'ın?
Yani yazım. Ya şeyin performansını çok seviyorlar.
Hikmet?
Ben izlemediğim için bilmiyorum.
Arada kavga ediyorlar. Annen o zaman üzülüyor.
<laughs> Arada kesinlikle katılıyorum.
Batuhan Karacakaya mı Hikmet Tuğsuz mu?
Batuhan herhalde.
Neden Batuhan?
Bilmiyorum, ben öyle, içimden öyle geldi.
Seviyoruz.
Aynen.
Evet. A- geçen de Adem
Annem daha çok seyrediyor. Keşke o burada olsaydı.
o da mı Batuhan seviyor?
Yok bilmiyorum da kimi sevdiğini, o daha çok seyrediyor yani. Benden daha kıdemli.
Batuhan mı Hikmet mi?
Bence Batuhan ama Hikmet'e verirler, ben sana söyleyeyim.
Hikmet'e verecekler. Ama sizce Batuhan neden abi?
Ben Batuhan daha gençliği var hiç olmazsa yani.
Evet. Neden Hikmet'e verecekler?
Ha, bilmiyorum. Onun biraz daha sosyal ilişkileri iyi.
Ama genelde kavga çıkarıyor diyorlar.
Ondan dolayı.
Evet, seviliyor mu?
<laughs> Valla benim favorim Batuhan ama Adem de olabilir.